Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Köyler Ne Alemde serisinin dört mü üç mü iki mi bir şeyini çekiyoruz arkadaşlar. Sıralamaya ben videolarda bakarım. Şimdi söyle, söyleyemedim. Üçüncü olabilir veya dördüncü de olabilir. Onu çekeceğiz arkadaşlar. İki tane ana hesabımız vardı. Bir high voltage şimşekli olan, bir de high voltage düz olan hesabımız. Biri fullü, biri full'e yakındı. Belediye kaç bu? on beş. Belediye on beş hesabımız. Bunları göstereceğiz. Ama tabi buralarda herhangi bir yükseltme yapamayacağım. Neden? Çünkü ganimet yok. Para yok abi. Elde para yok. O yüzden hiçbir şey yapamayacağım. Sadece hani yapabildiğimizi yapacağız. Gösterebildiğimizi göstereceğiz. Şuradan şu iki yüz bini al. Şuradan şunu al. Hop, şuradan da şunu al. Bakalım ne bir şeyler basabilirsek ne ala memleket. Şimdi burada da yetmiş bir kalmış. yetmiş bir ile de hiçbir şey alamayız. Elde patladı diyebilirim. Şimdi araştırmaya girersek altı milyon var. altı milyona ne basalım burada? Hiçbir şey basamayalım. Şimdilik dur bir kalsın o. Şampiyonlar neredeydi? Şampiyonların kulübesi, binası. Şurada. Burada ne basabiliyoruz? Abi şunların istediklerine bakar mısın ya? Bunlar ne istiyor? Şuraya bir basalım. beş milyona duvar varmış. Bomba varmış. üç milyona bomba. üç milyona bombayı verdi mi bir milyonla biz ne yapacağız? Elle patladı. Ama olsun, hiçbir şey yapmamaktan her zaman iyidir. Zaten bomba basmışım, çıkmışım burada da. Diğer bir bombayı da basalım. Aradan kaynasın. Şunu da kaldıralım. Jitson, a buraya bir gel. Buradan ne basacağız? Barbar Kral. Ba- Barbar Kral'ın barbarını bastık abi. En iyini cücüğünü bastık. Çıksın aradan. yüz on iki bin kara iksir varmış. Buradan herhangi bir şey yükseltmesi yapabiliyor muyum? Onu da yapamıyorum. Buralarda kas, kasılmam gerekiyor arkadaşlar. Kasmam gerekiyor. Kasıp çok güzel bir şekilde ilerlemem gerekiyor ama ne zaman yaparım bilmiyorum. Boş bir vakitte yapacağım. Burada gösterilecek pek bir şey yok. Ben bir sonraki köye geçiyorum. Orada bakalım, orada bir şeyler yapabileceğiz mi? Orada da muhtemelen bir şeyler yapamayacağız. Çünkü orayı da pek kasamadım diye düşünüyorum, hatırlıyorum. Aynen kasamamışız. Burada da ne vardı? Kaynak dönüştürücü vardı. Kaynak dönüştürücüden hiçbir şey dönüştüremedik. İki işçi boştaymış burada da. O iki işçiyi de abi ben neden bekletiyordum? Hiçbir fikrim yok. Bekletiyordum. Ganimet mi bekletiyordum? Ganimet kasıyordum aslında buralara ama şuradan klan kalesini toplayalım. Sonrasında Barbar Kral ayağa kalktı mı?
Aynen, Barbar Kral ayağa kalkmış. Şuralardan baskın hafta sonundan şeylerinden hemen şuraları da bir toparlayalım. üç yüz kırk bin oldu. üç yüz kırk binle de bir şey basabilir miyim? üç yüz elli, on bin kara iksir lazım ki arkadaşlar Barbar Kralı doksan yediye gönderelim. Şuradan bir şey alabiliyor muyuz? doksan bir kalmış gerçi, burada da herhangi bir şey alamıyoruz. Bir saldırı atalım bari, ne yapalım? on bin kara iksir kaldı. on bir, on bin kara iksirde bak abi hızlı bir şekilde nasıl kasıyoruz gösteriyorum sizlere. Attım. Bu şekilde kasamayız. Oradaki diğer şeyi de almam gerekiyordu, alamadım. Şuradan minyon prensi de bırak. Hop. Şuradan hemen bir özellik patlattım. Pantolonu var ya abi. Pantolondan kaynaklı beş milyon aldık. Görüyor musun? Tertemiz. Pantolondan kaynaklı olmadı. Şunu değiştir. Şimdilik barbar kralımızı alalım. Dursun. beş milyon kara iksir kastık lan durduk yere. Şimdi burada da dokuz milyon veriyor. Bu dokuz milyonuna ulaşma şansımız var mıdır? Vardır ama nerededir? Bakalım, tam şurada kara iksir deposu varmış. Şu kara iksir deposuna çok az bir hasar bile versek bize yeter. dört bin kara iksiri buradan da almış olduk. Hızlı bir şekilde hem kupamız düşsün hem de biz şey yapalım. Kara iksir kasalım. Bak abi burada dehşet gelir ha kara iksir. Harbi diyorum dehşet gelir. Şimdi deposu nerede? Depoya da zarar vermek istiyorum. Depo ta nikahtaymış. Şimdi şuradan bir bırakalım. Şuradan gider mi depoya? Gitmedi abi. Şuradan da barbar kralı bırakalım. Oraya da o hasar versin. Şuraya da dedemizi bırakalım. O da ha buraya hasar versin. Sonra hemen bir teslim olalım. yedi bin kasabildik buradan da. Yani bugünün en fazlasını almış olduk. üç yüz elli yedi bin oldu. Yani bu da oluyor ki barbar kralımızı basabileceğiz. Barbar kralı doksan altıdan doksan yediye üç yüz elli bin kara iksir karşılığında göndermeye hazır mısın diyor. Hazırım dedim, gönderdim gitti. Barbar kralımız doksan yedinci seviyeye gitsin. Sonrasında dokuz milyon varmış. Bu dokuz milyonla ne basabiliriz? Okçu kulesi diyor. Yeni okçu kulesi varmış abi. Yeni okçu kulesini basalım mı? Yani yirmiden yirmi bire max seviyeye göndermiş olacağız. Ama şimdilik kalsın. Ben ne basayım? Güdümlü. Büyük korucu şar ne? Büyücü kulesi şarj seviyesi lan. Gözlerim de görmüyor ki. Şunu basabilir miyiz? Basarız abi. Çok güzel olur. Ne diyor? dokuz milyon varmış gerçi ya. dokuz milyonla da abi şunu bassaydım çok daha iyiydi ama on bir buçuk istiyormuş. Olsun, Büyücü Kulesi'nin şarj seviyesini sekiz milyon karşılığında verelim. Buradaki işlemlerimizi de hızlı bir şekilde tamamlamış olalım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince hani yapay olmayan bir videoyu sizlerle paylaşmak istedim.
Kanala hala abone olmayanlar varsa abone olmayı, şu videoda temizinden bir like atmayı unutmasın arkadaşlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.